Konya'nın Hadim ilçesinde Karakovan balı üretimi yapılıyormuş ve üstelik yörede Mayıs ayında başlamış o üretim bu ayın sonuna kadar da devam etmesi bekleniyormuş.
Konya'da karakovanlar açıldı. Hadim ilçesinde karakovan bal üretimi yapılıyor.
Gördüğünüz bu bal eski geleneklere göre yapılıyor. Karakütük'te üretilen doğal bal buradan Türkiye'ye dağıtılıyor.
Torosların eteklerindeki arıcılık bu yıl verimli geçti.
Bin bir çeşit çiçek vardır, saymakla bitmez. Geven, kekik, yani birkaç tanesini sayabilirim anca.
Yörede Mayıs ayında başlayan üretim Kasım ayına kadar sürüyor.
Bu yıl yaklaşık olarak Karakovan'dan 10 ton bal alınması bekleniyor.
Ballarımız çiçek balıdır. Kütük karakovan baldır. Kütük anam babam kovanı diye geçer.
Bölgede 10 ila 20 ton arasında karakovan balı üretiliyor.
Organik bal, balımız organiktir. Tüm Türkiye'ye tavsiye ederiz. Gördüğünüz gibi doğal kütük karakovanlarımız.
Üreticiler balın kilogramını 1000 liradan satışa çıkarıyor.
Yaylası aman aman aman.